Esaret dizisi yeni bölümde neler olacak? Fragmanda da izlediğimiz gibi Orhun her şeyi duydu. Hira ile Afife'nin konuşmasının ardından olayların peşini bırakmamaya kararlı olan Orhun tüm gerçekleri öğrenecek. Gerçekler karşısında şok olan Orhun, altı yıl önce gizlenmiş olan bu gerçeği duyunca annesine ve Hira'ya ayrı ayrı kırgınlığını ve öfkesini kusacak. Orhun her ne kadar Hira'yı seviyor olsa da, Sahra'nın kendi kızı olduğu gerçeğini sakladığı için onu asla affetmeyemeye kararlı olacak. Orhun'un bu durumu nasıl yöneteceği, Hira'nın kendini nasıl savunacağı ve Afife'nin tüm bunlara nasıl bir tepki vereceği izleyicileri ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. Sizce Orhun, öfkesi geçtikten sonra Hira'yı affedebilir mi, yoksa aralarındaki ilişki tamir edilemeyecek bir noktaya mı gelir? Analiz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.